Arkadaşlar hepinize merhaba. Uygulama çektiğim uygulama 15 dakikanın üstünde çekmiyor. Ben normalde video çekiyorum. Yeni etkinlikler açılmış. Şu an onları yapıyorum. O yüzden neydi ya? O yüzden videolar artık 15 dakika gelecek. Artık çekemiyorsun çünkü 15 dakikanın alt üstünde çektiğim için videolar yüklenmiyormuş. Normalde ben video çekiyorum. Çok özür dilerim. Çekiyorum da gelmiyor, o yüzden. Yüklenmiyor. Öleceğim lan. Ölmek istemiyorum. Şuraya saklanayım ben. Ben bu karakterlerle oynayamam biliyor musunuz? Şuraya gireceğim. Şuraya gireceğim. Bitti. Oha ama ya bu kadar da kişi dayı öl. Deniz içinde öldü. Lan git git git. Git de bak üstüne atlarım ha. El Primo. Bu niye El Primo demiyor ya? Diyordu. Vallahi öldüm. Mesafesiyle öldüm. Mesafesiyle. Lan gel la buraya, seni öldüreceğim. Allah Allah. Ben çift hesaplaşmada çok iyiyim. Çift hesaplaşmada. Gel la buraya insan. Lan arkadaşı geldi. Öleceğim, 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 öleceğim. Helal, onu alın. Onu al, helal lan sana. Aa geliyor. Öldüm. Gel lan. Sen kimsin? Beni öldürmek için. Ay dedim. Bir tane demedim. Yoksa ölürdüm. <laughs> 15'e 30, hayır. Kaybettim. Biz hangi taraftayız ben onu anlamadım. Öldü öldü, bizimki öldü. Kaybettik. 33 15 yıldız ne lan? Ben istemiyorum ya valla. Başka şeyler yok mu? Soygun bu ne lan? 11 <laughs> Ya neyse.
Böyle diyor. Alıştırma maçı, savaş topu. Gücü çok yüksek olsun. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim bu arada. Kargo bekliyorum. Kart siparişi verdim. Onun da videosunu büyük ihtimalle çekerim. Ama bir daha sipariş edemem çünkü o kadar şey yok. Anladınız siz. O yüzden bir daha açamam kart videosunu, bir daha yapamam, anladınız değil mi? Oo, bu çok güzel atıyor lan bu. Turuncu muruncu atıyor. Lan niye verdin lan? Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Aa, helal. Bot be. Bizde niye hep bot 5 var ya? Tek benim adım mı değişik? Ben mi öyle diyorum? Helal. Helal bana lan. Vallahi helal bana. Biz paslaşıyor orada ya, yok bir şey. Oynayacağım lan, çıkmayacağım lan. Çıkmayacağım. İnat ettiler çık diye, çık. Çıkmıyorum, inat ettiler. Hayır. Hayır, sakın kaptırma, sakın sakın sakın. Helal. Of. Çok kötü vuruyor. Yardıma gelin, yalvarıyorum, yoksa öleceğim. Atamayacağım. Atamayacağım. Attım. Attım, son anda attım, ölüyordum. Son anda attım. Bot 4 Pro, bot 5 çıkış. Ne kadar lan? 79. Alırım ben bunu, sıkıntı yok. 79 da çok lan. 1000 altın. Altınla ben bir şey alamıyorum. Çünkü alacak bir şey yok. 49 El Krodos. Kostüm, kostüm, kostüm. Şunu alacağım ya. Şu daha ucuzmuş. <laughs> Ben ucuz diyorum abi. Ben bunu alacağım. Hemen iş savaşı. 57 kupa, 9 kupa, 210 kupa, 2500.
Rocket Rain!
Rosa benim saçma. Ben Rosa'yı bir alayım.
That's my name, Botany's my game.
Merak ediyorum. Gücünü merak ediyorum. Soygun gel lan buraya. Soyacağım hepini. Aa, düşükmüş de olsun. İdare eder. İdare eder. İdare, idare.
Leave me alone.
Ah öldüm.
Rosa is my name, Botany's my game.
Tamam. Ben nöbetçiyim, tamam mı? Nöbetçi eczaneci İbrahim, tamam mı? Unutmayın. Gel lan buraya. Geçirmeyeceğiz oğlum. Çanakkale lan bura.
You're having a laugh.
Geçirmiyorum ya. Gidin lan. Gidin Allah Allah. Başka kişi nöbetçilik yapsa olur mu ya? Ben burada takıldım. Kasayı açsam daha iyi olur diye.
Don't bother.
Hayır, ben ölürsem kasa gitmiyor. Lan geliyorlar. Geliyorlar, kasayı vurun. Kasayı vurun. Çanakkale'li gitmesin. Ne olur gitmesin. Ne olur gitmesin.
You're having a laugh.
O kasayı size açtırmayacağım lan. O kasayı size açtırmayacağım. O kasayı size aç. Lan nereye gidiyor? Nereye?
Time to take care of the weeds. Leave me alone.
Kasayı açtırmayacağız, tamam mı? Şimdi bura Çanakkale, Çanakkale'de Çanak. Lan kasayı koru, kasayı.
I'm wilting.
Lan hayır. Lan ha. Hadi lan kasayı aç, kasayı, kasayı. Kasayı aç. Oğlum kasayı aç. Açıyorum lan. Açsın ne olur, kasayı açsın. Lan tek ben aldım, tek ben aldım, tek ben aldım. Kasayı korumam lazım, tek ben aldım. Tek ben aldım, kasayı korumam lazım. Her tuşa basıyorum, her tuşa. Her tuşa, her tuşa. Vallahi bir tek o kaldı. Heh.
Weed man reap.
Açın lan kasayı, açın lan. Hadi lan. Hadi aslanım.
Leave me alone.
Kasayı aç, kasayı. Yes. Son anda açtım. Son anda.
You broke.
Pro'yum pro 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 pro. Ala ala ala. O ne demek lan? Böcek gidebilir. Ala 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 ala. Kargo bugün ya da yarın gelecek. Büyük ihtimalle. Çünkü cumartesi ya da salı günü sipariş ettim. Gelmesi 2-3 günü bulur. Yani büyük ihtimalle bugün ya da yarın gelir. El Primo'yum lan. Çekinin lan önünü. Geleni pişman ederim ben. Ana gel lan buraya. El Primo'ya hiç kimse karşı çıkamaz. Hiçbir karakter daha doğrusu. Kasaya vur kasaya kasaya. Kasaya vur kasaya.
El Primo is here.
El Primo için. Sen hangi dilde konuşuyorsun? Büyük ihtimalle güzel dili. <laughs> El Primo'yum lan. Çekilin lan. El Primo geliyor. Diğeri daha mı güçlü lan? Bu sefer yine biz yeneceğiz. Çok saçma bir şey oldu. Geçirmeyeceğiz lan sizi buraya. Geçirmiyor. Lan geliyor. Lan açacaklar kasayı. Ah. Hayır. Ay bizimki daha az. Çabuk. Koruyun, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Koruyun kasayı. Kasayı koruyun, ben şeye gidiyorum. Nöbette ben varken hayatta olmaz oğlum. Işınlanma gücüm olsa çok güzel olur. İki tarafa da bakın. İki tarafa da ben gideceğim. Çok aklımda çok mükemmel bir plan var. Tam kasayı Primo.
Showtime.
Hayır, kaybettik, kaybettik, kaybettik.
Face of Fury.
Git vur, git vur, git vur. Neye bakıyorsun lan, gitsene. Hayır.
Pain and for glory.
Şansımıza bak ya. Aklımdaki şey inşallah bir şey ya. Havada aldım. Biz nasıl aldık? Onu hiç anlamadım da. <laughs> Bekle. Soygun, soygun, sen bir soyguncusun. 2 dakika kaldı, 2 dakika, 2 dakika kaldı, 2 dakika, 2 dakika kaldı, 2 dakika, 2 dakika. Kasayı koruyun. Kasayı koruyun, bak şuradan geliyorlar. Kasayı koruyun lan. Kasayı koruyun sana lan, ne yapıyorsunuz? Yenildik, yenildik, yenildik.
I'm in charge.
Gel lan buraya. Yenildik hem de berbat bir şey. Lan şuna vur. Primo. Çok heyecanlı bu maç. Vallahi bir darbe daha gördü mü yenildik.
That'll teach you.
Ya Brock bir git ya. Bir git Allah aşkına ya. Yenildik. Maç bitti.
I'm in charge.
Arkadaşlar en azından ben burada azıcık bitirişi yapayım. Zaten bitmesine 10 saniye falan kaldı. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bay bay, abone olun, like atın.